Bu merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, direkt kuma saçımı gireceğim. Arkadaşlar, saçımı sıfır yaptım. Çünkü hava çok sıcaktı ve yakıştı da. Ay, benim bir tane küçük fotoğrafım vardı. Aynısına benziyorum cidden. Gözümü çıkardığımda tıpatıp aynısına benziyorum. Gözümü çıkardığımda böyle bir <laughs> ifadem oluyor. Ama böyle yaptığımda de, aynı bizim <laughs> bilmiyorum. Arkadaşlar, bugün size Fall Guys'ı anlatacağım. Biliyorsunuz Fall Guys çıktı. Epeydir bir zamandır çıktı. Aslında bu videoyu da çekmeyi hala düşünüyordum. Dedim bari <laughs> şans yakalamışım, çekeyim dedim. Arkadaşlar, Fall Guys aslında ben de oynuyorum bu oyunu. İndirdim. Ama ücretsiz bir oyun değil. Ben paralı aldım. Sonra Fall Guys, yani o Fall Guys'ı sinirlerine hakim olamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir yerden bir adam geliyor, yani şey bir yeri var böyle, denge yeri. Oraya atlıyorsun, böyle kayıyorsun, sonra çıkamıyorsun. Adamlar seni tutuyor. En gıcık olduğum yerler var. Slime düşmeleri. Bazı sevmediğim takım oyunları var. Arkadaşlar, şimdi ben bazen size yüksek sesle gelmeyebilir sesim, çünkü benim mikrofonum da yok. O yüzden birazcık kısık sesle konuşuyorum. Çok yüksek gürültü olmasın diye, ama şimdi birazcık yükselteceğim sesimi. Arkadaşlar, şimdi bu Fall Guys tabi dediğim gibi sinirlerinize hakim olamıyorsunuz. O yüzden bu oyunu oynarken de yani sakin sakin olmalısınız ama sakin olacak bir durumda olmuyor insan, çünkü yani tam tam finishtesiniz. İnsan tutuyor seni, itiyor. Yani en sinir olduğum şey ya. Ya bir slime yeri var böyle, slime climb gibi bir yer. Orada işte bir slime'ler yükseliyor. En gıcık böyle itmeli yer var. Oraya çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Siz de oynuyorsanız siz de galiba gıcıksınızdır oralara. Arkadaşlar, şimdi bayağı da video atmıyorum. Çünkü neler çekeceğimi düşünüyorum. Zor bir tabi, dedim bu video kolay bir şeyler <laughs> falan dedim. Hiç de öyle kolay değilmiş. Arkadaşlar, diğer videomu izlemediyseniz diğer videomu izleyebilirsiniz. Bir şey diyeceğim, ben niye burayı diyorum ki? Videonun sonunda mıyız biz? Neyse. Arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeceğim. Şimdi Fall Guys oynarken neydi? Bazı hileciler var. Hileciler beni duyuyorsa hile yapmayın. Tadı çıkmıyor. Yani bazı hileli olanlar var. Siz hile yapmayın yani izliyorsanız. Yani oynuyor. İzlediğiniz ama oynuyorsanız da hile yapmayın. Ben size derim. Yani hile yapınca zevki çıkmıyor yani. Tamam, bazen şey olabiliyor. Kaybettiğiniz sinirin bozulabiliyor ama hile çıktığında zevki olmuyor. Ben bir tane video izlemiştim.
O onda iki kişi hile yapmıştı böyle. Tam gitmişti. Ama yani oynayan oyuncu değildi. Başka oyunculardı. Sonra baktım direkt hemen gitmişlerdi. Böyle sanki havada havada gidiyorlar gibiydi yani. Sonra gitti iki kişi finish'e gitmişti. O zaman bir kere ya öyle gıcıma gitmişti bir şey yapayım diye ve kaybettim. Aldım böyle finish çizgisinde böyle danslar var, böyle dans <laughs> ettirdim ve elendim. Bak ama aslında değişik bir şey oldu, yaptım sonra gitmiyordu adam. Yani ne bileyim basıyordum basıyordum gitmiyordu hala. Bakıyorum hala aynı yani neydi? Doğru tuşa basıyorum ama hala gitmiyordu. Sonra elendim. <laughs> Arkadaşlar şimdi size bir şeyler anlatmak isterim. Zaten anlatıyorum da. Arkadaşlar bayağıdır video çekmediğim şey aslında böyle daha çok videolar düşünüyorum. Yani bu videoyu düşündüm, sonra başka video, sonra yani öyle öyle videolar düşünüyorum. Ama güzel videolar çekeceğim. Çekiyorum arkadaşlar. Fall Guys oynuyorsanız sinirlerinize hakim olun. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer videolarıma abone beğeni atmadıysanız beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.